Oo, senin ateşin iyice artmış. Titriyorsun da. Ay canım benim.
Çok üşüyorum öğretmenim.
Tamam güzelim, geldik. Biraz sonra hastanedeyiz, tamam? Şunu ört üstüne iyice. Hah. Ört ört. Canım. Nasıl durumu?
Ateşi düştü, yarım saate normale dönecek inşallah.
Oh, çok teşekkürler. Duydun mu bak hiçbir şeyin kalmayacak. Annen nerede yolda şimdi?
Sağ olun öğretmenim.
Ben şimdi senin kaydını yaptırıp geliyorum. Sen burada dinlen, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel.
Ay Tugay Bey yetişin, babam çok kötü babam.
Ne? Nasıl kötü?
Kemiği yanlış kaynamış galiba. Bütün kolu şişti. Hatta öyle bir şişti ki yüzü, gözü, boğaz. O boğazı bir şişti. Adamcağız nefes alamıyor böyle deyip duruyor.
Eyvah. Kesin ödem. Tabii alçıyı erken çıkarınca ben. Ödem omuza, oradan da boyna. Ah Tugay ah! Niye çıkarıyorsun ki alçıyı? Yanlış ilaç, yanlış tedavi. Kesin soruşturma açacaklar bana, kesin, kesin. Meslekten de ihraç ederler beni şimdi. Zümrüt Hanım, hemen yetişelim. Belki İzmir'e sevk ederiz. Şaka. Siz şaka yapıyorsunuz bana.
Şaka iyidir Tugay Bey. Bazen siz de deneyebilirsiniz. Bu sıkıcı yetişkinliğinizden kurtulup arada bir de olsa çocukluğunuza dönersiniz.
Vallahi bravo. Beni kendi silahımla vurdunuz yani.
Ah, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Demek daha önce İstanbul'da görev yaptınız. Neresinde?
Üsküdar.
Üsküdar mı? Üç senem geçti orada. Üf, orada bir kebapçı Ali var. Böyle sokak arasında bir dükkan, kıyıda köşede.
Görseniz dükkana girmezsiniz bile. Ama bir kebap yapıyor. Of, şiir gibi. <laughs> Hele iki sokak ötesinde balık ekmekçiden hiç bahsetmiyorum bile.
Yani siz erkekler şu konuyu ya yemeğe ya futbola getirmeseniz olmaz yani.
Aa bak, orası başka. Beylerbeyi Spor'un maçlarına giderdim. Az tribün kavgasına girmedim ben.
Tabii canım. Zaten Kız Kulesi Üsküdar'da değil ki. Salacak sahil yok. Sonra ne bileyim karşıda Süleymaniye, Ayasofya, Sultanahmet bunların hiçbiri İstanbul'da değil ki zaten.
Aa bak, o başka. Kız Kulesi'nin yeri ayrıdır bende. Hele Ayasofya. Bir gece kaçak kalmışlığım bile var orada.
Ya.
Ya Pierre Loti, Eyüp Sultan, Ortaköy Meydanı.
Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı, Kanlıca.
Mis gibi egzoz kokusu. <laughs>
<laughs> Otobüste balık istifi insanlar.
Trafikler, çukurlar,
Of, kavgalar, gürültüler.
kalabalıklar, sinir, stres.
Ama hepsi bir yana. İlle de Çamlıca, ille de Çamlıca.
Yine de gözünü sevdiğim İstanbul diyorsunuz yani.
Yani diyor muyum? Demiyorum aslında. Sonuçta memleketim burası benim. Ailemin yaşadığı yer, çocukluğumun geçtiği yer. Peki siz niye gelmiştiniz buraya?
Ben şeyden, Kebapçı Ali dükkanı kapatınca İstanbul'un tadı tuzu kalmadı benim için. <laughs> Ondan.
Tugay Bey, başhekim sizi çağırıyor.
Tamam. Şimdilik müsaadenizle. Başka bir gün İstanbul'a kaldığımız yerden devam ederiz. İyi günler.
İyi günler.